Bu arada yani bakayım. Belki bir aramamız gerekebilir Engin'i. Emin değilim. Çünkü bende gözükmüyor. Hah, geldi. Hop. Bravo. Ne zaman aramamız gerekse diyorum birisi bağlanıyor. Çok güzel. Peki. Haydi bakalım Engin Günaydın geliyor. Engin Bey.
Ee, merhaba Ozan Bey.
Merhaba Engin Bey. Beğenerek izliyoruz. Beğenerek izliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Nasılsınız efendim? Nasılsınız?
Mersi. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Ee,
Fo- Foça'da mıyız? Neredeyiz hocam?
evet evet. Yani Foça'dayım ben. Zaten e, böyle hani e, İstanbul'da sadece çalışmak için gidiyorum. Geri kalan zamanımı e, Foça'da geçiriyorum.
Foça'da geçiriyorsunuz.
Evet.
Şahane. Nasıl geçiyor günler? Her şey yolunda diyorsun. Süper. Keyfin yerinde.
Evet evet. Evet evet. Ee, zaten e, ben e, on üç senedir buraya geliyorum. Ee, zaten e, on üç senedir karantinada olduğumu fark ettim. Yani e, biraz da kendime üzüldüm. Yani e, bu normal hayatımın bir karantina süreci olduğunu bilmiyordum.
Bu karantina sizin kendi iç yolculuğunuzda buna mı sebebiyet verdi efendim?
E, yani e, ben on üç senedir zaten iç yolculuğumda çok e, e, evet ve e, geri dönüş yolunu da kaybettim.
Mesafeler kat ettiniz.
E, onun için bayağı ilerlediğimi düşünüyorum. E, ve e, sizden e, yardım için e, aradım sizi.
<laughs> Çok çok size çok teşekkür ederiz. Biz de Beyoğlu Sineması olarak hani uzun süredir mesela on üç yıldır Foça'da karantinada olan oyunculara yardımcı olmak adına bu geceyi düzenledik. Yani ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sizi sevenler özledi sizi efendim demek için aradık.
Çok sağ olun. Yani ben de unutuldum zannediyorum. Yani e, <clears throat> e, hatırlanmak hoşuma gidiyor tabii ben de.
Gidiyor değil mi? Böyle bayram gibi özel günlerde.
Beni hatırladığınız için çok teşekkür ederim.
Hatırlamak derken Engin Bey bakın e, hemen siz hatırlamak dediniz diye ben araya gireyim. Böyle sinema dünyasından ama böyle sinemaya gitmek, perde falan onunla ilgili bir şey e, hafızadan çıkar mı? Mesela ilk izlediğiniz olur, son izleyip çok beğendiğiniz olur. Bir sinema salonu anısı rica etsek sizden.
Yani e,
Mesela sinemaya gidiş, sinema salonu, Beyoğlu sineması da olur. Beyoğlu sineması olursa şahane olur. Bu arada bu gece bizimle olduğun için çok teşekkürler. Ee, çok manalı desteğin bizim için.
ben Ben teşekkür ederim. Yani ben Beyoğlu sinemasına zaten e, e, çok gidiyordum ben. Taksim'de özellikle e, günde üç film falan izlerdim. Ba- e, babam mesela e, üç aylık e, para gönderirdi. E, ondan sonrasında <clears throat> üç ayda bir yani. E, ve e, bir, bir haftalık böyle bir e, parti yapardım kendi kendime.
Hı hı.
İstediğim yerde yerdim.
Film partisi. Ha. Ha, ha, ha.
Ondan sonrasında e, işte e, filmlere giderdim. E, günde üç film falan izlerdim ve e, o günler benim için böyle şey e, sanki yağmurlu gibi, bulutlu bir hava gibi e, kendi kendime böyle düşünceli olduğum zamanlardı ve e, pek severdim öyle zamanlarımı. E, ondan sonrasında e, işte o dönemlerde izlediğim filmleri e, hala hatırımda zaten. E, ve bu pandemi
Mesela ne, neler neler var mesela böyle aklında kalan, bizimle paylaşmak istediğin bir enteresan. Çünkü bunları normalde çok konuşmuyoruz. Ee, hani kendi aramızda buluşup ya ilk izlediğim film falan filan demişliğimiz az. O nedenle ne var mesela hemen bizimle paylaşmak istediğin, hatırladığın öyle bir film?
yani e, e, büyük ihtimalle hani Beyoğlu sinemasında izlemişimdir ya da Emek'te olabilir. Alkazar var.
Hı hı.
E, ondan sonra e, işte Before the Rain, e, Yağmurdan Önce e, çok etkilendiğim bir e, filmdi.
Evet.
E, ondan sonra hatta bu pandemi sürecinde e, çok film izledim.
Evet.
E, o, e, ve o filmi acaba neden etkilendiğimi tekrar hatırlamak için tekrar izledim. E,
Evet, bazen bazen öyle bir şey oluyor değil mi? Bu filmde ben e, ne ne vardı ya bu filmde? Ben bir hissi hatırlıyorum ama <laughs> tam ne olmuştu hatırlamıyorum değil mi?
beni etkilemişti acaba falan diye.
Evet.
E, e, hala devam ettiğini fark ettim. Yani çok e, hoşuma gitti. Yani Arizona Dream'le ilgili e, o da mesela o zamanlar çok etkilenmiştim. Ama Arizona Dream'le ilgili aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Yani e, sonra kendime falan bozuldum. Yani niye bu filmi acaba bu kadar beğenmişim falan diye.
Ha, tekrar izleyince beğenmediğin filmlerden Arizona Dream.
Evet evet. Yani e, neden acaba
Hmm. Müziği, müziği, müziği çok iyiydi ya. Müziğinden etkili ola- etkilenmiş olabilir misin?
olabilir. Aslında müziklerini hala dinliyorum ben. Hani e, Goran e, zaten hani konserlerine falan da e, çok gitmişliğim var.
Değil mi?
İstanbul'da biliyorsun çok konser veriyor Harbiye'de.
Evet. Senin de konserlere sürekli gittiğini biliyorum.
E,
Yani çok çok gidersin konserlere. O yüzden de büyük ihtimalle onunla doğru.
konser seviyorum ben. E, ondan sonra hani e, fırsat buldukça e, gitmek istiyorum. Çünkü e, bir şey e, hatıra diye görüyorum onu.
Doğru bir anı şey oluyor. Ben yorumu bir daha istiyorum. Çok karışmış arada Gülşah. Rica edebilir miyim? Aşağıda bakacağım hemen.
Ee, <laughs> bak ikisi de Balkan müziği yazmış Gülse <laughs> altta. İkisinden de tabii Balkan müziği, Arizona Dream ve şey Before the Rain e, için e, ikisi de Balkan müziği. Demek ki seni oradan vuruyor. Belki Engin Bey yeni, yeni projede Balkan müzikli bir şey mi düşünmeliyiz?
E, yani e, belki o şey e, o şeyleri seviyor olabilirim. Bilmiyorum hala da. E, ama Arizona Dream'le ilgili e, düşüncelerim aynı değil. Gülse Hanım'a edelim.
Ha. Gül, Gülse Hanım'a iletiyorum ben efendim. Birazdan kendisi yayına bağlanacak. Orada kendisine e, şey yapmak, iletmek isterim.
Şey, e, Amelie vardı. E, Amelie galiba o dönemlerde e, ortaya çıkan bir filmdi.
Ameli var. Evet.
E, o e, sinemayla ilgili e, düşüncelerimi çok e, değiştir, değiştirdi.
Doğru.
E,
Mesela ne nasıl bir duygu, nasıl bir duygusu olmuştu senin için? Aa, sinemada bu da yapılabiliyor falan, böyle neşeli bir şey gibi mi yoksa?
yani e, aslında e, e, yavaş yavaş sıkılmaya başlamıştım.
Ameli için soruyorum.
Çünkü e, hikayeler birbirlerine benzemeye falan başlamıştı.
Hı.
E, ondan dolayı e, ya sinemayı çok izledim.
Çok doğru.
E, ondan dolayı bu beni sıkmaya başladı falan gibi. E, ama e, Amelie'den sonrasında e, başka bir e, hikaye e, serüveni e, ortaya çıktı. E, yeni bir yeni bir kapı e, kapıydı yani.
Doğru.
E, ve bu kapıyı çok sevdim ve e, beni tekrar sinemaya se, e, sevmeme sebebiyet verdi Amelie.
Doğru. Doğru.
Ha. Evet.
Geri geldim. Bir, bir kesinti oldu. Bir şey soracağım Engin. Bu e, Taylan Biraderlerle Azizleri, Azizler diye bir film yaptınız.
Evet.
Onunla ilgili bir şeyler söylemek ister misin? Ne, ne oluyor? Biz ne zaman beklemeliyiz? Ee,
Ya e, e, herkes şu anda e, e, bu belirsizlik devam ettiği sürece tabii e, e, bu konuda de, e, devam edecek yani bu e, belirsizlik.
doğru.
E, Azizler e, aslında Ekim ayında vizyona girmeyi bekliyordu.
Hmm.
E, fakat e, son durumların ne olduğunu bilmiyorum.
Evet.
E, belki e, belki de giremeyecek.
Okey.
Yani
Ne, nasıl bir tonu vardı filmin? Ee, kara komedi mi? Ee, Yani Vavien, Vavien hattında mı?
evet.
Yani Taylan Biraderlerle çok sevdiğimiz filmin Vavien hattında bir şey mi?
E, e, şey e, kendi içerisinde hikayesi ile devam eden e, şey e, kara komik, e, kara komedi diyebiliriz.
Anladım.
E,
Kendi içinde hikayesiyle devam etmesi çok güzel Engin Bey. Ya ben çünkü kendi içinde hikayesiyle devam etmeyen filmleri sevmiyorum. <laughs>
Evet. E, bu konuda ısrar eden yani.
Ay çok iyi ya.
E,
Evet, ha anladım. Bak bu önemli. Hikayesinde ısrarcı olması da bir filmin çok önemli.
aynen. E, e, tabii e, e, çok güzel oldu bence film.
Evet, evet.
E, e, çekimleri falan çok güzel geçti.
Ne güzel.
E, inşallah de beğenir.
Süper.
Bakalım.
Çok güzel. Senin e, böyle İstanbul'da Beyoğlu sineması ile ilgili falan bir anın var mı? Beyoğlu sineması e, ya da Beyoğlu'nda sinemaya gitmekle ilgili bizim bizimle paylaşmak istediğin bir şey.
Yani e, e, Beyoğlu sineması e, şey Beyoğlu'nun çok önemli e, sinemalarından birisi. E, ve e, olması gereken de bir sinema. Ben kafesini falan da çok severdim. Orada da çok takılırdım.
Hmm, doğru.
E, biraz yerin altındaydı ama kafesi yine de hani şeydi, e, e, hoşuma giderdi yani orada takılmak falan.
Evet.
E, e, Beyoğlu'nun sinemaya ihtiyacı var. Yani e, Beyoğlu'nun esnafını da desteklemesi gerekiyor bence e, Beyoğlu sinema.
Aynen.
E, çünkü e, Beyoğlu'nu e, Beyoğlu yapan sinemaları az önce Demet'in de söylediği gibi e, hani e, büyük bir A V M gibi aslına bakarsanız, yani açık hava A V M'si gibi e, sineması, tiyatrosu, e, iş yerleri, lokantaları, restoranları olan bir yer.
Çok doğru. Değil mi? Aynen. Evet. Yani bi- bize evden çıkmak için iyi bir sebep verme durumu değil mi bu? Yani çıkalım dışarıya demek için.
Evet, yani İstiklal Caddesi e, aşağıya tünele kadar yürüdüğünüzde başka bir şey düşünürsünüz.
Doğru.
Yukarıya doğru yürüdüğünüzde başka bir şey düşünürsünüz. Yani ben bütün senaryolarımı bu yol güzel e, ve düşündüm. E, benim için çok önemli.
Ha, ne güzel. <laughs> Doğru. Engin özür dilerim. Bu bir, bir ara seni kaybettim son söylediğini. O güzergahı dedin. Oradan sonra bir böyle bir şeyler oldu. Dondu mondu. Bir şeyler oldu. Sen de mi? Heh.
Yani e, Beyoğlu e, çok kaliteli bir yer aslında. E, ve e, bu kalitesini e, tiyatrolara ve hani e, sinemalarına e, e, borçlu. Çok eski dönemin e, kalitesini e, havasıyla dolaşıyor şu an.
Doğru. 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 Bizim birazdan Engin yayın yayın bitecek.
Yani e, biraz miras yedi gibi davranıyor e, ve e, tiyatro sinema
Ee, Engin birazdan bizim altmış dakikalık e, Instagram süremiz bitecek. Ben seni öbür yayına bekleyeceğim. E, doğru mu e, Utku? Galiba elli dokuzdayız. Şimdi kapanacak. Ben yeni yayın açacağım. Oraya bir istek gönderirsen oradan devam edeceğiz. Arkadaşlar ikinci yayına devam edeceğiz. Çünkü süre elli dokuz dakika veriyor. Tamam. Orada görüşürüz. Tekrar açıyorum yayını Engin. Hadi öptüm. Bye bye.
var.
Şimdi bunu end diyorum. Yeni yayını açıyorum. Heh. Evet abi.